Nokta. Billie Eilish'e geliyorum <laughs> şu anda. Fanları bana bayılıyor. Şimdi üç hafta önce bir tane klibi çıktı, Your Power diye. Your Power. Your Power. Ben Billie Eilish'i bu arada Billie Eilish'i hiç sevmiyordum daha önce. Yani çocuklara kötü örnek olduğunu falan düşünüyordum. Bunu bir yıl önceki videomda da söyledim. Billie Eilish birden böyle tamamen bir U dönüşü yapıp bambaşka bir tarzda ortamıza çıktı. Ve ben şu anlamda gene haklı çıktığını düşünüyorum. Çünkü bunlar Billie Eilish'in canım fanları. Bunlar tamamen bir pazarlama stratejisi. Şimdi bu kız yavaş yavaş kendini buluyor. Siz ayılıp bayılıyorsunuz, ölüyorsunuz onun için. Tam o da sizi seviyor. Üzülmeyin bunları size söylediğimde. Ama yani kız şu an kendi yolunda, yani ömrünün sonuna kadar o şekilde kalamaz yani öyle eşofmanlarla falan filan. O da büyüyor yani günün sonunda. Ay bulamadık da, da bir dağdan giremediler yani kıza. Burada bayağı neydi, Chiara Ferragni miydi? Neydi o kızın adı? Bayağı ona benziyor yani. Gene mutsuz. Vallahi içim sıkıldı ya. Zaten pandemiden sıkıldık. Bu kızın derdi ne ya? Derdin ne senin Billie?